Baba dizisinin ilk iki bölümünü izledim. Sanıyorum Türk dizilerinin bulunduğu bir arazi olsa parsel parsel satın alan Ay Yapım olurdu. Çünkü yine Ay Yapım imzalı bir diziden bahsediyoruz. Burada kilit nokta tabii ki Haluk Bilginer. Gerçekten bir diziyi beğenmek için tek bir oyuncu yeterli mi? Kusura bakmayın ama bu sefer de ben fanatiklik yapacağım. Yeterli. Dizinin konusundan ve diğer detaylardan bahsedelim.
Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e le genti che passeranno.
Dizi Ödemiş adındaki bir kasabada yaşayan Saruhanlı ailesinin akşam yemeğiyle başlıyor diyebiliriz. Bu akşam yemeğiyle eş zamanlı olarak Emin'in küçük oğlu Kadir hapishanede yemeğini yiyor ve ailesinin yazılı olmayan kurallarını orada bile harfi harfine nasıl uyguluyor görüyoruz. Evladım böyle hayırlısı da dünyada yok. Ama neye göre, kime göre? Aslına bakarsanız dizinin bu yemek sahnesi bana diğer Türk dizilerinin ne kadar yapay olduğunu, ne kadar suni göründüğünü hissettirdi. O kadar doğal, o kadar gerçek bir Anadolu ailesi var ki. Bir saniye ya, bu kadar gerçekçiliğin içinde bunun ne işi var burada? Tamam tamam, öyle Klatu'ya takılmadan devam edelim. Saruhanlı ailesi yemek yerken eş zamanlı olarak sadece Kadir yemeğini yemiyor. Bu Saruhanlı ailesi de aynı saatte yemek yiyor. Türkiye'nin en zengin ailelerinden biri olan Mehmet Ali Saruhanlı'nın ailesi Kadir'e, Emine ve ailenin diğer fertlerine ne kadar sorulsa da bizim bu aileyle bir alakamız yok, sadece isim benzerliği deyip geçiyorlar. Bu akşamın sabahı bayram ve Kadir hapishaneden izin alıp ailesini 4 yıl sonra ziyarete geliyor. Bu anlarda dizi karakterlerle ilgili birçok detay veriyor bize. Ailenin babası Emin'in sözünden hiç kimse çıkamazken ailenin en asi çocuğu Kadir'i de tanımış oluyoruz. Babasıyla aralarında aşılmayacak kadar büyük bir duvar var. Bunun sebebi ne diye merak ediyoruz ama dizi bunun odağında ilerlemeyip başka detaylar da sunuyor bize. Mesela Emin karakterinin çok ketum olması, çok memnuniyetsiz aksi bir ihtiyar olması, bunca zenginliğe sahip abisinden asla bahsetmemesi, bunların sebebi ne olabilir diye düşündüğümüz başka detaylar. Bu kadarla kalıyor mu derseniz hayır. Emin karakterinin hissettiği bir sağlık problemi var. Hastaneye gitmeye tamamen karşı karakterimiz bir doktor arkadaşının yardımıyla Alzheimer olduğunu, 4-5 yıla her şeyi unutacağını öğreniyor. Yalnız ciddi anlamda diğer dizilerle arasındaki bu uçurumsal farkı görebiliyor musunuz? Sadece bir karaktere ne kadar fazla detay yazılmış. İşte beklenen performans tam anlamıyla bu. Sonra yalnız kurdu nasıl eleştirirsin diye linç ediyorlar. Abi dizi dediğin, karakter dediğin böyle yazılır. Bu arada bitmedi. Emin karakterinin olur olmadık yerlerde kucağında bebek olan bir kadının hayalini görmesi, Emin'in bu hale gelişindeki düğümleri çözecek ana sebeplerden biri olduğunu düşünüyorum. Klasik bir Türk dizisinin ötesine geçişi de Emin'in geçirdiği atakları bize gösteriş şekliyle anlıyoruz. Yağmurlu bir gecede kendini köprüde bulması, mutfakta oturduğu sırada sular altında kalması, Bir gece İstanbul'da uyuyup Ödemiş'te uyanması gibi. Gerçekten bize Emin'in çaresiz psikolojisini ve sebebini çözemediğimiz travmalarını hissettiriyor. Konumuza dönecek olursak Mehmet Ali Saruhanlı ve ailesi bir uçak kazasında hayatını kaybediyor. Yani tüm aile tek bir uçağa toplaşıp öldükleri için ailenin hiçbir ferdi hayatta değil ve tüm servet ortada kalıyor. Aslında dizinin ilerleyen bölümlerinde bize sunulacak bir varis var. O da Saruhanlı ailesinin çapkınlarından birinin metresi, burada ayaküstü hamile olduğundan bahsediyor.
Şaka yapıyorum.
Neyse, bu uçak kazası sonrasında Emin ne kadar dirense de bir noktada ailesine sırrı açıklamak zorunda kalıyor. Yine de direncini toplayıp biz aynı tas aynı hamam devam edeceğiz diyor. Adam bildiğin paraya tövbeli ya. Tabi buna eşi karşı çıkıyor ve 4 yıldır açmadığı ağzını açıyor.
Param yok, param yok.
Çocukların elinden bu şansı alma diyor. Büyük ihtimalle Alzheimer oluşunu da göz önünde bulunduran Emin ailesini toplayıp İstanbul'a gidiyor. Ve hiçbir aile ferdi Kadir'e haber vermiyor. Çocuk resmen üvey evlat muamelesi görüyor be.
Yazıklar olsun.
Biraz geri gidip Kadir'in neden hapse girdiğine bakabiliriz. Kadir her seferinde senin yüzünden hapse girdim dese de babasına, olay Büşra adındaki kız kardeşinin kocası tarafından şiddet görmesinin ardından Kadir'in dayanamayıp Büşra'nın kocasını bıçaklamasıyla gelişiyor. Büşra'nın kocası şikayetçi olmayacakken Emin'in emriyle şikayetçi oluyor.
Vay canına.
Hapisten eve gelen Kadir evde kimseyi göremeyince annesini arıyor. Telefonu alan Emin yine sert bir tavırla git kendine aile kur diyor. Aslında ilk bölüm maceranın perdesini açtıkları bölümdü. İkinci bölümde de bu macerada neler olacak onu verirlerken karakterlerin iç dünyalarına biraz daha girmemizi sağladılar. Kadir karakterinin babasından neler çektiğini biraz daha gördük. Babası izin vermiyor diye evlenmediği eski sevgilisinin yanına gitti. 4 yıldır görmediği kadının 5-6 yaşlarında kızı vardı. Ama Kadir'le ayrılalı 4 yıl oluyordu. Bir de bize bu kadının yıllarca ayrılık acısı çektiği söylendi. Tam anlamıyla işin içinden çıkamadığım bir saçmalığa sürüklendim.
Ne?
Bununla beraber yeni dünyalarına alışmaya çalışan ailenin bu zenginliğe verdikleri tepkilerle nasıl insanlar olduklarını anlamaya başladık. Bu kadının bu hali bence fakirken de böyleydi ama olsun. Burada da başını kısa sürede derde sokacak ergen erkek. Burada da başına kötü şeyler gelecek ergen kız. Burada da her koşulda kitap okuyan sıkıcı kız. Burada da ruja kavun muamelesi yapan anne var. Ve dizinin kötü karakteriyle Emin'in karşılaşması. İlhan Karaçam karakteriyle ilgili birçok detay veriyor dizi. Disiplinli bir kontrol manyağı diyebileceğimiz İlhan, Mehmet Ali Saruhanlı'ya verdiği borcu hatırlatmak için Emin'le görüşmeye gidip üstüne bir de artistlik yapınca bu sahnedeki replikler her ne kadar iyi olsa da konunun geneline bakarsak çok saçma bir çabaydı. Çünkü ödemelerin bir yıl sonra başlayacağı borcu hatırlatmaya şimdiden gidersen Emin Bey de ağzının payını verir. Bu arada bir tahminde bulunacak olursak Emin'in hayalinde gördüğü bu kadının kucağındaki bebek büyük ihtimalle İlhan.
Yani Emin'in oğlu. Neden böyle söylüyorum, daha net açıklayayım. Her ne kadar kanalı daha dün açtığımı düşünenler olsa da yıllardır izlediğimiz Türk dizilerinin en kötüsünden en mükemmeline kadar hepsinde bulunan ortak nokta bir karakterle diğer karakterin arasında olan kan bağının sürpriz bir şekilde ortaya çıkması şartı. Neden şartı diyorsun dersen, Senaristler Yardım ve Dayanışma Vakfı'nda alınan karara göre bir dizide çarpık ilişkiler veya aileye dayalı sürprizler yapmak koşulsuz, şartsız kabul edilmiştir. Bu İlhan'ın babası diye gösterilen adam da ters köşe yapmak için hazırlanmış bir karakter olsa gerek. Her ne kadar yatalak halde duruyor olsa da herkesin fazlasıyla çekindiği bu karaktere ufacık bir artistlik yaptığında sevilen İlhan'ın nasıl bir çocukluk geçirdiğini de tahmin edebiliyoruz. Tamam, belki şöyle bir çocukluk geçirmemiştir ama o da bayağı ezilmiş, büzülmüş diyebiliriz. İkinci bölümün sonlarına doğru da Emin Kadir'i alıp İstanbul'a götürmeye karar veriyor. Nedeni ise sahip oldukları bu serveti yönetecek tek aile ferdinin Kadir olduğunu düşünüyor. Yani şansını Kadircan'la bir denemek istedi ama fragmandan da anladığımız üzere çok sağlıklı bir karar olmayacaktı bu. Şöyle söyleyebilirim, Haluk Bilginer'den Hakan Kurtaş'a kadar tüm oyuncular kusursuz. Dizi her ne kadar 2 saatlik bir Türk dizisi maratonuna maruz kalsa da bu süreyi iyi değerlendirip izleyiciyi yormuyor. Bir şekilde fark etmeden bölüm bitiyor bile diyebilirim. Zaten 2 saat Haluk Bilginer sadece konuşsa da izleyebiliriz. Klişe dizilerin arasından sıyrılıp bize farklı bir hikaye var diyerek bu yıl çıkanlar arasında şu ana kadar beğendiğim en iyi dizi oldu. Genelde eleştiriyor olsak da bu dizinin bir farkı var. O yüzden finaline kadar izlerim diye düşünüyorum. Tabi ilerleyen bölümlerde bu sağlam gidişatlarını ne kadar koruyabilirler tahmin edemiyorum. Yine de bize farklı ve kaliteli bir iş izlettikleri için Ay Yapım'a teşekkür ediyorum.
I don't know why you wanna treat me this way.